Selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün sizlerle Nietzsche'nin Yunanlıların Trajik Çağında Felsefe adlı eserini konuşacağız. Paragraf paragraf değerlendireceğiz bu güzel eseri. Daha önce arkadaşlarımızın bu konuda bir talebi olmuştu. Nietzsche'nin kitaplarını paragraf paragraf yorumlar mısın diye. Tabi olabilir dedim, neden olmasın. Bugün bunun ilk örneğiyle beraberiz. Güzel bir kitap, okunası bir kitap. Size de tavsiye ederim. Bakalım Nietzsche neler demiş. Nietzsche'nin çok güzel bir sözü var. Onunla videomu başlamak istiyorum. Başka milletlerin azizleri vardır. Yunanların ise bilgeleri yani filozofları vardır. Çok anlamlı ve manidar bir söz arkadaşlar. Gerçekten de baktığınız zaman diğer birçok milletin, özellikle Orta Doğu'da yaşayanların hep peygamberleri olmuş, azizleri olmuş. Ancak Yunanların nedense bir peygamberi yok. Ancak bolca filozofları var ve çağlar boyunca etkilemiş bu filozoflar bizleri. Ki en tanınan Sokrates, Platon ve Aristoteles bugün hala bizleri çok derinden etkilemekte. Bugün düşünebileceğiniz tüm felsefi sistemler aslında kaynağını antik çağ felsefesinden almaktadır. Yani nüvesi mutlaka antik Yunanlı filozofların öğretilerinde yer alır. Bu girişimizden sonra Nietzsche'nin Yunanlıların Trajik Çağında Felsefe isimli eserinin birinci bölümüyle başlıyoruz arkadaşlar. İnsanların amaçlarını bilmeden bu amaçları kabul edemeyiz. Bazen de insanların amaçlarına varmak için kullandıkları araçlara yargılar yürütürüz. Çoğu kez bunların amaçlarını beğenmeyiz. Yine de onları araçlarından, isteklerinin tarzından ötürü severiz. Felsefi düşünceler ileri sürenler için bu düşünceler tamamen doğrudur. Sonraki filozoflara göre ise büyük birer yanlıştır. İnsanların amaçlarını bilmeden doğru bu amaçları kabul edemeyiz. Bazen de insanların amaçlarına varmak için kullandıkları araçlara yargılar yürütürüz demiş. Doğru, yani bazen amaçların kendisi değil ama metotlar yanlış olabiliyor. Bununla ilgili eleştirilerde bulunabiliyoruz. Hatta çoğu kez amaçları da beğenmeyebiliyoruz. Bu da doğru. Yine de onları araçlarından, isteklerinin tarzından ötürü severiz. Yani metotlarından ötürü, amaçlarını beğenmesek de kullandıkları metotlar nedeniyle severiz diyor. Felsefi düşünceler ileri sürenler için bu düşünceler tamamen doğrudur. Sonraki filozoflara göre ise büyük birer yanlıştır. Sanırım ilk filozoflar için antik Yunanlı filozofların görüşlerinin doğru olduğunu, kendi çağına yakın veya kendi çağındaki filozoflar için ise büyük birer yanlış olduğunu söylemeye çalışmış.
Devam edelim. Geri kalmış beyinler içinde yanlış ve doğrularla dolu bir bölüm en yüksek hedef olarak alınırsa onlar için herhalde bir yanılma sayılmalıdır ve bu bakımdan atılmalıdır. Yani geri kalmış olanlar için evet, bu görüşler yanlış ve doğrularıyla hedef olarak alınabilir. Ancak yine de bu bakımdan bile atılması gerektiği ortaya çıkar. Çünkü insanları yanlış yönlendirir. Şöyle devam etmiş ondan sonra. Bundan dolayıdır ki birçok kişi bazı filozofları reddeder. Çünkü filozofun hedefi kendi hedefleri değildir. Bunlar gelişmeden ve yenilikten uzak duran kişilerdir. Fakat büyük insanlardan hoşlanan bir insan, sistemler baştan başa hatalı olsa dahi o büyüklerin sistemlerinden de hoşlanır. Birçok kişinin bazı filozofları reddettiğini, çünkü filozofun hedefinin kendi hedefleri olmadığını ifade ediyor Nietzsche. Ona göre bunlar gelişmeden ve yenilikten uzak duran kişiler. Fakat büyük insanlardan hoşlanan bir insan, sistemler baştan başa hatalı olsa bile o büyüklerin sistemlerinden de hoşlanır. Belki de buna örnek olarak hani sistem baştan başa hatalı olmasa bile Hegel verilebilir mesela. Hegel'in sistemi soyut bir sistem. Yani gerçeklikle belki de çok uyuşmuyor en azından birçok filozofun öğretisine göre. Ancak içerisinde bazı noktalar var ki gerçeğe nokta atışı yapıyor. Çok önemli yerler var. İşte daha önce anlatmıştık. Efendi köle diyalektiği gibi, mutsuz bilinç gibi örnekler var arkadaşlar. Diyalektik gibi mesela. Bunları göz ardı edemeyiz. Devamında şöyle demiş. Bu öğretilerde reddedilemeyecek bir nokta vardır. O da kişilik çeşitlilikleri, değişik renkleri olmasıdır. Bakın bu çok önemli. Aslında burada benim hep dikkat çektiğim sadece filozofun öğretisine değil, filozofun kişiliğine, onun yaşamına, duygu dünyasına dikkat çekiyor Nietzsche. Ki bu bakımdan Nietzsche'nin hayatı, travmaları, yaşadıkları, duygu dünyası, hayata bakış açısı, her şey çok önemli. Bunu bir kere yakaladığınız zaman felsefesini de tam anlamıyla anlıyorsunuz arkadaşlar. Devam eden cümlelerinde Nietzsche bu bahsettiğimiz duygu dünyasından yola çıkarak düşüncelerine varmayı tersinden alıyor ve diyor ki düşünceleri üzerinden onun yaşamı ve duygu dünyası hakkında bir şeyler de edinebiliriz. Ve şöyle ifade ediyor. Bir yerde biten bir bitkiden o yerin toprağı hakkında sonuçlar çıkarılabileceği gibi bu düşünsel sistemlerde filozofun tasvirini elde etmek için kullanılabilir. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Çok mantıklı değil mi? Gerçekten iyi bir bakış açısı. Bazen de düşünceleri üzerinden onun duygu dünyasını anlayabiliriz. Devamında şöyle ifade etmiş. Yaşamanın ve insanla ilgili şeyleri görmenin belirli bir tarzı diye bir şey vardır.
İşte sistem ya da sistemin hiç olmazsa bir parçası bu zemin üstünde yetişen bir bitkidir. Her sistemde kişiliğin bir parçası olup tarihin koruması gerektiği o çürütülemez, tartışılamaz şeye ait olan nokta üzerinde durmak istiyorum. Bu deneme o kişilikleri karşılaştırmalarla yeniden kazanmak, yeniden yaratmak ve Yunan doğasının ahengini bir kez daha duyurmak hususunda bir başlangıçtır. Ödevim her zaman sevmemiz, saymamız gerekeni, sonradan gelen hiçbir bilgiyle elimizden alınamayacak olanı, yani büyük insana ışık tutmaktır. Anladığım kadarıyla arkadaşlar, filozofların düşünceleri üzerinden işte onların yaşamlarına varmayı, kişilikleri hakkında bir şeyler elde etmeyi umuyor Nietzsche. Ve bu yönteminde onun en merkezi düşüncesi olan üst insan düşüncesini aydınlatmada, ona ulaşmada bir ışık olacağını söylüyor arkadaşlar. Yani bu kitaptaki değerlendirmeler arkadaşlar bizi üst insana götürecek. Nietzsche'nin üst insan felsefesini daha iyi anlayacağız. Devam ediyoruz. Eski Yunan filozoflarının tarihini anlatmak isteyen bu denemenin benzer denemelerden ayrılığı kısa olmasıdır. Ki arkadaşlar Nietzsche'nin hep söylediği bir şey var. Benim diğer filozoflardan farkım onların uzun uzun anlattığı şeyleri benim kısaca, kısa sözlerle anlatıyor olmam demiştir. Devamında şöyle diyor. Bu kitapta her filozofun öğretilerinin özetinin özeti sayılabilir. Şimdiye kadar bize öğretilenler kişiliklerin oturması için gereken öğretiler değil, genel şeylerin söylenmesidir. Bu yüzden son eserler ifade sıkıntısı çekmektedirler. Bu çürütülmüş sistemlerde artık bizi sadece kişilik tarafları ilgilendirmelidir. Çünkü hiçbir zaman çürütülemez olan budur. Gerçekten arkadaşlar nokta atışı bir tespit Nietzsche'den. Sistemleri bırakın diyor, bu sistemlerin ne olduğunu. Asıl çürütülemeyecek olan, asıl önemli olan filozofların kişilikleridir diyor. Çok önemli bu. Bunu ben daha önceden fark etmiştim. Şimdi Nietzsche'nin bu eserini okurken bir kez daha bunun önemli olduğunu anlamış oldum. 3 hikaye ile bir insanın tasvirini vermek mümkündür. Ben de her sistemden 3 hikayeyi ayırıp üzerinde durmayı deniyor. Gerisini bırakıyorum demiş. İkinci bölümün sonuna geldik. Bu bölümün sonunda 1 diye bir başlık atmış arkadaşlar. Sonra bu sırayla 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gidiyor. Şimdi bir başlığının altında yazılanları okuyup yorumlayalım. Felsefeden iğrenenler vardır. Bu gibi kişilerin sözlerine kulak vermek gerekir. Hele Almanların hastalanmış kafalarına metafizikten sakınmayı, Goethe gibi fizik tabiat yoluyla zayıflamayı yahut Richard Wagner gibi müzik ile iyileşmeyi vaaz ettikleri zaman, yani Nietzsche'nin dediğine göre bu felsefeden iğrenenler Goethe'nin fizik tabiat prensibiyle zayıflamayı yahut müzisyen Richard Wagner gibi müzik ile iyileşmeyi vaaz ediyorlarmış ya da tavsiye ediyorlarmış.
Şöyle devam ediyor. Halkın hekimleri felsefeyi reddederler. O halde felsefeyi meşru kılmak isteyenler yeni çağlar açmış ulusların onu niçin kullanmış ve kullanmakta olduklarını göstermeleri gerekir. Böyle bir kişi bunu gösterebilirse belki hasta kafalılar da felsefenin neden ayrıca kendilerine zararlı olduğu üzerinde hayırlı bir görüş kazanırlar. Yani arkadaşlar günümüzde de olan şey işte bazılarının felsefeyi boş laf kalabalığı olarak görmesi, gereksiz bir şey olarak görmesi ya da toplum için zararlı bir şey olarak görmesi o dönemde de vardı. Nietzsche de buna dikkat çekiyor ve bunu eleştiriyor. Felsefenin bir bilgelik sevinci ya da hakikat arayışı olduğunu çevrelerindeki bu hasta kafalılara ya da yanlış bilenlere gösterebilenler aslında onların düşüncelerinde de değişiklik yapmış olurlar. İşte bugün bizim yaptığımız felsefi faaliyette felsefeyi bilmeyenler, tanımayanlar ya da yanlış tanıyanlar için bir aydınlatma faaliyettir arkadaşlar. Düşüncelerde bir ışık yakabilirsek, felsefeyi daha fazla toplumumuza yayabilirsek, daha sağlıklı düşünebilen, sistemli düşünebilen ve böylece daha az hata yapabilen, günlük hayatta daha az insanı üzüp işini iyi yapabilen bireyler ortaya çıkmasını sağlayabiliriz. Biraz uzun bir cümle kurdum ama anlaşılmayabilir. İşin özü farkındalığı yüksek bireyler yetiştirebilmek arkadaşlar. Bütün niyetimiz bu. Çünkü farkındalığı yüksek olan insan diğerinde düşünebilen insandır. Yani empati kurabilen insandır. Böylece felsefenin pratikle de bağını kurmuş oluyoruz. Devam edelim. Felsefesiz veya felsefeyi az ve hemen hemen yok gibi kullanmakla beraber yaşanmış dönemlerde vardır. Örneğin Romalılar en iyi dönemlerinde felsefesiz yaşamışlardır. Evet, bu doğru arkadaşlar. Romalılarda pek felsefe yapılmadı. Stoacılık vardı o dönem. Epiktetos, Cicero, Seneca'yı buna örnek verebiliriz. Ama hastalanan bir millete kayıp olmuş sağlığını felsefenin geri verdiğini gösteren örnek nerede diye sormuş Nietzsche. Çok önemli bir soru arkadaşlar. Hastalanmış, kendi kendini kaybetmiş bir milleti felsefe de toparlayamaz demiş. Tabi burada Nietzsche hastalanmaktan neyi kastediyor, o önemli. Hangi milletler hastalanmıştır? Hangi milletler kendi kendini kaybetmiştir? Bunlar önemli sorular. Kendini kaybetmiş, hastalanmış bir millete felsefe de yardım edemez diyor. Bugün galiba bizim Orta Doğu'da yaşadığımız şey bu. Orta Doğu'daki milletler hastalanmış arkadaşlar. Kendi kendini kaybetmiş. Bu yüzden kendini tanıyamıyor, kendini bilemiyor. Aslında bu halklar şöyle kendi kendilerine bir düşünüp biz şimdiye kadar ne yaptık? Neden birbirimizle din ya da mezhep savaşları yaptık? Nereye varacağız? Böyle giderse bizlere ne olacak diye düşünseler belki de tutarlı bir düşünceye varacaklar ya da bir çözüm üretecekler. Fakat kendi üzerlerine düşünmüyorlar. En büyük sıkıntı bu. Şimdiye kadar hiç kendi üzerlerine belki de Mantıklı bir şekilde düşünmediler. İşte felsefenin insanlara ve dolayısıyla halklara yararlı olduğu yer tam da burası. Yani Nietzsche tam olarak haklı olmayabilir. Belki de felsefe Orta Doğu'daki halkların kurtuluşu için ilk adım olabilir. Yani kendini tanımak anlamında ilk adım olabilir. Kendilerini tanımaya başlayanlar sağlıklı düşünmeye de başlayacaklardır ve hatalarını göreceklerdir. Sağlıksız bir düşünce nedeniyle bence bu duruma geldiler. İlk önce sağlıklı düşünmeyi öğrenmeleri lazım. Yine az önceki sözle bağlantılı Nietzsche şu ifadeleri kullanmış. Bir milletin dokusu dağılıp unsurlar arasındaki bağ gevşediği zaman felsefe bu unsurları hiçbir zaman bütüne yeniden sıkıca bağlayamamıştır. Bu da çok önemli bir söz arkadaşlar. Yani diyor siz ne yaparsanız yapın, eğer diyor bir toplumu bir arada tutan bağlar, yani bunlardan gelenek görenekleri kastediyor olabilir. Bir ulus olma bilincini kastediyor olabilir. Eğer bunları kaybederse felsefe de bir şey yapamaz diyor ki bence de doğru arkadaşlar. Bir halk ulus olma bilincini yitirmişse, yani kendilerini birbirine bağlayan bu bilinci kaybetmişlerse, gelenek göreneklerini yitirmişlerse felsefe de bir şey yapamaz. Tabi ulus olmak da bir topluluğun bilinç aşamalarından bir tanesidir. Daha önce kabile olanlar daha sonra ulus bilincine erişirler. Ulus olmanın üstü de var. Ulus olmanın üstü tüm insanlığın bir arada aynı duyguları yaşayarak, aynı hisleri paylaşarak beraberce yaşama iradesini gösterebilmesi, farklılıkları zenginlik sayabilmesi, ırkların, milletlerin üstüne çıkabilmesi ki bu çok sonraki bir aşama bizim için. Ben erken olduğunu düşünüyorum. Hala mezheplerle, dinlerle, insanların düşünce şekilleriyle, ırklarıyla uğraşıyoruz. Veya işte siyah mı beyaz mı renkleriyle uğraşıyoruz. Hala aşamadık bunları. Çok sığ yerlerde dolaşıyoruz dünya insanları olarak. Hala kendimizi aşamıyoruz. Çünkü kendimizi tanımıyoruz. Kendimizi tanımaya başlasak kendi acizliğimizi göreceğiz. Sadece sıradan bir insan olduğumuzu göreceğiz. Ve bu dünyada merkezi bir yerde olmadığımızı, diğer canlı türleri gibi bir tür olduğumuzu ve türümüzün tüm bireylerinin bizimle eşit haklara ve özgürlüklere sahip olduğunu anlayacağız. Ve yine devamında hayvanların da en az bizim kadar yaşama hakkı olduğunu anlayacağız arkadaşlar. İşte bütün bunlar farkındalıkla olur. Bir insanın farkındalık düzeyini arttırmazsanız bunları hiç düşünmeyecektir ve düşünemediği için buna göre de davranamayacaktır. Devam ediyor Nietzsche. Bir kimse yaşamdan ayrı durup etrafına kendi kendisine yeter çitini germek istediği zaman felsefe onu daima daha da yalnızlaştırır. Yalnızlıkla onu mahvetmeye başlar. Bakın bu da çok önemli arkadaşlar.
Bir kimse eğer bir toplumun yaşamından ayrı durmak istiyorsa ve ben kendi kendime yeterim, kimseye ihtiyacım yok, kimse beni anlamıyor, ben en iyisi toplumdan ayrı durayım derse felsefe onun yalnızlığını katmerleştirir, yalnızlığını daha da arttırır ve onu daha da kendi dünyasına sıkıştırır. Bu çok önemli. Bakın burada Nietzsche aslında toplumla bir arada yaşamanın önemine dikkat çekmiş bulunuyor. Felsefe düşünmekten keyif almamızı sağlayabilir. Bazen yalnız kaldığımızda bize umut aşılayabilir, bize huzur verebilir. Ancak bu tek başına bir toplumda yaşamak için yeterli değildir arkadaşlar. Toplumdan ayrı yaşayamayız. Biz sosyal varlıklarız. Tamam, insanlar bizim gibi düşünmeyebilirler. Bizim gibi farkındalık düzeyine sahip olmayabilirler. Ancak biz her ne şekilde olursa olsun bu toplumun parçasıyız ve kendimizi izole edemeyiz. En iyisi bizim gibi düşünmeyen insanları aydınlatmaya çalışmaktır. Onların içlerine girerek uygun usul ve metotlarla tatlı bir dilde ve onların anlayacağı bir dilde konuşarak onlara felsefeyi anlatmalıyız. Yoksa onlardan ayrı durarak, onları beğenmeyerek izole bir yaşam sürmemeliyiz. Bildiklerimizle mücadele etmeliyiz yani. Bildiklerimizi insanlara anlatmalıyız, paylaşmalıyız. Çünkü bildiğiniz sizde kalırsa bir önemi yoktur. Sizle beraber toprağın altına girer. Ancak başkalarıyla paylaştığınız zaman bilgi çoğalır, büyür. Tıpkı duygular gibidir arkadaşlar. Devam edelim. Felsefeye nerede tam hakkı verilmezse orada tehlikeli olur. Bu hakkı da ona ancak bir milletin sağlığı verebilir. Sağlıktan kastın ne olduğunu anladık. Bir milleti bir arada tutan, onlar birbirine bağlayan gelenek, görenek ve ulus bilinci demiştik. Şimdi etrafımıza bakarak millette sağlam denmesi gerekene işaret olacak en yüksek seviyeyi arayalım. Yunanlılar gerçekten sağlam bir millet olarak felsefe yapmakla bütün başka milletlerden çok daha büyük ölçüde felsefeyi meşru kıldılar. Ama vaktinde duramadılar çünkü kuru ihtiyarlık çağlarında felsefeden sadece Hristiyan dogmatizminin sofuca akıl oyunlarını ve pek kutsal kılı kırk yarmalarını anlamakla beraber kendilerini felsefenin ateşli taraftarları olarak gösterdiler. Yani arkadaşlar antik Yunan çağından o felsefenin site devletlerinde gelişip serpildiği zamanlardan sonra işte Hristiyanlığın yayılmasıyla beraber felsefe okullarının kapatılmasını, işte bu Platon'un kurduğu akademiya veya işte Aristoteles'in kurduğu liseyi kastediyorum. Bu okulların yüzyıllarca faal olduğunu biliyoruz. Fakat Hristiyanlığın yayılmasıyla beraber dogmatizm ortaya çıkınca işte bağnaz düşünceler, bu felsefe okulları kapatılmıştı. Ve felsefe öğretilerinin peşinden gidenler her biri bu okulların ateşli savunucuları haline geldiler. Yani onlar da mutasip çevreler haline geldiler arkadaşlar.
Milattan sonraki felsefe okullarına baktığınız zaman gerçekten de bunun böyle olduğunu anlarsınız. Zamanında duramadıklarından ötürüdür ki kendilerinden sonra gelen barbar dünyaya gördükleri hizmeti kendi elleriyle ufalttılar diyor Nietzsche. Çünkü bu barbarların gençlik cahilliği ve heyecanı içinde suni olarak dokunmuş bu ağ ve iplerin, yani sonraki Yunan felsefesinin içine takılmaları kaçınılmazdı. Sanırım Helenistik dönemi kastediyor burada Nietzsche, ya da belki de ondan daha sonra Platonusçuluk, işte bircilik felsefeleri falan bunları kastediyor olabilir. Buna karşılık diyor Nietzsche, Yunanlılar tam vaktinde başlamasını bilmişlerdir. Felsefe yapmaya ne zaman başlamak gerektiğine dair onlar bize hiçbir milletin başaramadığı açıklıkta bir ders vermektedirler. Düzgün bitiremediler ama çok iyi başladılar diyor. Ve bu konuda bize en iyi dersi veriyorlar diyor Nietzsche. Felsefeye onu üzüntüden çıkarmak isteyen bazılarının herhalde düşündükleri gibi kederde değil, saadette, olgun erkeklikte, kahraman ve muzaffer erkeklik çağının ateşli neşesi içinde başlamak gerek. Yani felsefeyi üzgün, durgun, kederli olduğunuz zaman değil, yani başınız sıkıştığında değil, asıl iyi olduğunuzda, gençlik çağınızda, heyecanlı olduğunuz zamanlarda okuyun, okutun. Ki ben de katılıyorum arkadaşlar. Felsefe ihtiyarlardan çok aslında gençlerin işi olmalı. Gençler felsefe yapmalı ki toplumu değiştirmeliler. Çünkü ihtiyarlık zamanında yapılan felsefe toplumu değiştirmekten çok sakin yıllarını geçirmek için bir meşgale gibi oluyor. Yunanların bu çağda felsefeyle meşgul olmaya başlamış olmaları bize Yunanlıların kendileri kadar felsefenin de ne olduğunu ve ne olması gerektiğini öğretmektedir. Yani felsefe heyecanlı ve genç zamanlarımızın arkadaşıdır demek istiyor. Onlar zamanımızın bilgin küçük burjuvaları, Filistinlerinin tasarladığı gibi kuru ve çok bilmiş ustalar ve suni neşeliler olsalardı veya hayal peşinde koşan cahillerin tahmin edecekleri gibi sarhoşluğa dalmış bir nefes alma, haykırma ve duyma içinde yaşamış olsalardı, o zaman onlar da felsefenin kaynağı olan gün ışığına hiç varamazlardı. Buradaki Filistinler arkadaşlar bugün bizim günümüzde bildiğimiz Filistinliler değil. Filistin'de oturmuş olan eski bir kavim. Milattan önce 12. yüzyılda buraya geldikleri düşünülüyor. Hatta Tevrat'ta ya da Yahudi metinlerinde onlara deniz halkı deniyor. Avrupa tarafından yukarıdan geldikleri söyleniyor arkadaşlar. Büyük bir akın halinde gelmişlerdi. Kültür tarihi bakımından oldukça önemli olan Filistinler Yahudilerin düşmanlarıydılar. Onun için kutsal kitapta manevi değerlere önem vermeyen, yalnız dünya nimetlerini var olarak kabul eden bir millet olarak anlatılmışlardır.
Hani şu hepimizin bildiği Hazreti Davud'un yaptığı savaşların çoğu bunlara karşıydı. Bu Davut Calut savaşı var ya arkadaşlar. İşte bu Calut Filistinlilerin Calut'udur. Yeni çağda en ziyade Almanya'da küçük burjuva, dar görüşlü, ukala bir kimse için bu Filistinler ya da Filistinli deyimi kullanılmıştır. Alman öğrenci cemiyetlerinde de tahsilini bitirmiş, yaşını başına almış eski arkadaşlar da denirmiş. Devam ediyoruz. Yunan felsefesi olarak tanıdığımız vakarlı dalgalarla akan o geniş nehir değil, olsa olsa kum içinde kaybolup giden veya buhar olarak uçan bir dere meydana gelirdi. Yunanlıların yabancı doğu ülkelerinde neler bulup öğrendikleri, neleri oralardan getirdikleri üzerinde durmakta gayret gösterilmiştir. Gerçekten doğulu hocalar çömez olarak tasarlanan Yunanlı'nın yanına konunca Zerdüşt Herakleitos'la, Hintliler Eleallar'la, Mısırlılar Empedokles'le yan yana, hatta Anaksagoras Yahudilerin, Pitagoras Çinlilerin arasında gösterilince şaşırtıcı bir tablo elde edilmiş oluyor. Gerçekten de arkadaşlar milattan önce 400-500 yıllarında, belki daha da eski, felsefeyi ya da bilgeliği tam olarak öğrenmek isteyenler ilk önce Mısır'a seyahat ederlerdi. Kimisi İran'a geçerdi, Hindistan'a geçerdi. Gerçek bilginin, hakikatin bilgisinin oralarda olduğu düşünülürdü. İşte buna Herakleitos örnek verebiliriz, Pitagoras örnek verebiliriz, Demokritos örnek verebiliriz. Bu insanlar servetlerini bilgelik yolunda harcamışlardır ve başka ülkelere seyahat etmişlerdir. Sadece Pitagoras'la Demokritos'un çok büyük bir serveti buralarda harcadığını biliyorum. Mısır'da bilge olmak için işte 6-7 yıl oradaki rahiplerin yanında kaldıklarını ve mütevazi bir yaşam sürdüklerini, bir yandan da felsefeyi tam olarak öğrenmeye çalıştıklarını biliyoruz. Aslında felsefe birikimsel bir şey. Yani tam olarak bizim anladığımız manada milattan önce 500'lerde falan başlamadı. Bence daha da eskiye dayanıyor. Ve kökeni tabii ki işte Mısır medeniyetine, Hint medeniyetine, İran medeniyetine dayanıyor. Mesela geçenlerde bir takipçim bahsetmişti. Hintlilerin kutsal metinleri olan Vedalar milattan önce 14. yüzyıllarda yazılmış. Bakın ta o yüzyıllarda insanlar hayat ve varoluş hakkında bir şeyler düşünmüşler. Bu da bir felsefedir. Sistemli midir? Tabii ki onu bilmiyoruz ama felsefe yapmışlardır, düşünmüşlerdir, bir düşünme faaliyetine girişmişlerdir. Neye göre felsefeyi Miletos'ta başlatıyoruz? Onu tam olarak sistemli düşünceyle ilişkilendirerek söylediklerini düşünüyorum. Yani bizim bildiğimiz anlamda sistemli düşüncenin başlangıcı olarak İonya'yı gösteriyorlar arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Bu hususta ayrıntı üzerinde durulmuş olması fazla zarar getirmez ama felsefenin Yunanistan'da doğal zemin üzerinde gelişmiş olmayıp sadece ithal malı olarak sokulmuş olduğu, hatta felsefenin yabancı bir şey olarak Yunanlıları ileri götürmekten çok gerilettiği sonucunu üzerimize yüklemiş olmasalardı bir bütün olarak da bu düşünceye karşı fazla bir diyeceğimiz olmazdı. Bakın arkadaşlar, sanki Nietzsche bizi duymuş gibi sorumuza bir cevap veriyor. Eğer diyor antik Yunanlarda, İonya'da felsefe başlamamış olsaydı, yani felsefe onlara ithal olarak Mısır'dan, işte İran'dan, Hintlerden gelen bir şey olsaydı onları daha ileri götürmesi gerekmez miydi? Ancak bu düşünceler diyor onların felsefelerini daha da geriletti ya da onların üzerine kurdukları felsefe Yunanlara pek bir şey katmadı diyor. Buna da örnek olarak bu mistisizmi, okültik gelenekleri ya da okültik düşünceleri örnek gösteriyor bence. Özellikle Pitagorasçılığı örnek veriyor olabilir. İşte Hermesçiliği, işte bizde bilinen ismiyle Hazreti İdris aslında Hermes'tir arkadaşlar. Hermesçiliği örnek veriyor olabilir. Orfeusçuluğu örnek veriyor olabilir. Yani bütün bunların kaynağı aslında Antik Yunanlar değil, o söz konusu diğer medeniyetlerdir diyor. Ve bunlar da Antik Yunan felsefesinin gelişmesinden çok gerilemesine neden olmuşlardır ya da daha sonra onları geriletmişlerdir bir şekilde diyor. Yani bildiğimiz anlamda %100 felsefenin tümünü eğer onlardan almış olsalardı Antik Yunanlar bugün bizim bildiğimiz manada felsefeyi üretmiş olmazlardı. Çünkü onların Yunanlara kattığı şey mistisizmdir diyor aslında. Sözlerinin ardında bu yatıyor arkadaşlar. Diğer taraftan Yunanlara tamamen yerli bir kültürü mal etmek kadar delice bir düşünce de olamaz. Onlar aksine başka milletlerde yaşayan her türlü kültürü emmişlerdir. Yani Yunanlar diğer milletlerde yararlı ne varsa almışlardır. Onların kültür öğelerinden parçaları kendi bünyelerine katmışlardır. Ve böylece ortaya kendi düşüncelerini çıkarmışlardır arkadaşlar. Ve bunu da felsefi bir sistem halinde yapmışlardır. Nietzsche buna dikkat çekiyor. Safi Yunanlara ait olmadığı gibi sadece dışarıdan gelen ithal bir mal değildir felsefe. Felsefenin birikimsel bütünleşik yapısına dikkat çekiyor. Gerçi arkadaşlar bilim de öyle değil midir? Bilim de birikimseldir. Tek başına bir millet ya da bir güruhun malı değildir. Felsefe Doğu ve Batı medeniyetinin ortak ürünüdür. Doğu medeniyetinin başlattığı bilim ve felsefenin ışığı sonrasında Batı'ya geçmiştir. Hoş gerçi artık günümüzde Batı'da felsefeden çok bilim öndedir. Ayrıca dikkatimi çeken bir şey daha var. Eskisi gibi Batı'da aşkla, heyecanla felsefe yapılmadığını düşünüyorum. Yani o antik Yunanlar zamanındaki gibi bir felsefe aşkı yok ya da aydınlanma çağındaki gibi. Bu heyecan şu anda bizde var. Çünkü bizde bunlar daha yeni yeni başlıyor. Biz adam akıllı, işte Nietzsche'nin dediği gibi heyecanlı çağlarımızda felsefe yapmadık Doğu medeniyeti olarak. Zor zamanlarımızda felsefeyle uğraştık ve bildiğimiz manada tümden Doğu medeniyeti olarak felsefeyle de uğraşmadık. Elit bir kesim felsefeyle uğraştı. Genelde saraylarda hüküm sürdü felsefe. Bugün bizim yapmak istediğimiz şey işte sadece ne saraylarda ne üniversitelerde ne de işte bu elit çevrelerde felsefe konuşulsun. Her yerde konuşulsun istiyoruz artık. Halkın tümünün felsefe yapmasını, felsefeyle beraber daha da ince düşünceli, naif, empati yapabilen, farkındalığı yüksek bireyler haline gelmesini istiyoruz. Yani felsefenin pratiğe geçirilmesini istiyoruz arkadaşlar. Bizim buradaki niyetimiz budur. Sonrası zaten kendiliğinden gelecektir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdilik buraya kadar değerlendirmiş olalım kitabımızı. Daha sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sağlıcakla ve felsefeyle kalınız dostlar.